Kurtulamadık şu kızdan. Allah'ım tam bir baş belası.
Nerede ya bu? Dur dedim sana!
Oh be. Kurtuldum galiba.
Kara Faruk.
Bu kız Kara Faruk'u nereden tanıyor?
Ne saçmalıyorum. Her maskeli adam Kara Faruk mu olacak? İyi de o zaman kim bu adam? Kimsin sen? Neden Zehra'nın mezarı başındaydın? Neden kertenkele gibi Kara Faruk maskesi takıyorsun? Neyin peşindesin? Dur! Sorularıma cevap ver! Nasıl ya? Kimdi bu adam?
Baş belası kız her yerde karşıma çıkıyor. Her yerde.
Yüzük yok. Nasıl olur ya? Allah'ım kafayı yiyeceğim, yüzük yok. Aptal kız yüzünden mezarlıkta düştü yüzük. Zekalı.
Zehra, Ziya.
Artık buna bir son vermelisin. Sana engel olmadım ama kendini tehlikeye atıyorsun. Geçmişini unut artık. Önünde yeni bir gelecek var. Oradan ayrıl ve kendine yeni bir hayat kur.
Benim için gelecek yok. Yeni bir hayat yok. Var olan sadece geçmişin hüzünlü anıları. Ve intikam. Beni merak etmeyin.
Arkadaş ara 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 evin altını üstünü getirdim, yüzüğü bulamadım ya. Ne yapacağım ben şimdi? Hep o yüz kızın yüzünden. Hep.
Ortak kahvaltı yaptın mı?
Nerede? Yok yapmadım.
Hadi gel bize.
Ama her sabah her sabah mahcup oluyorum ortak ya.
Oğlum bak babamı biliyorsun nasıl ısrarcı olduğunu. Gelir seni evden alır. Hadi gel bekliyorum.
Acaba? Neyse, her şey de o kadar düzgün ki. Şu bıçakları böyle koyun. Böyle. Düzenli düzenli.
Bir dakika, bir dakika. Bunlar ne reçeli?
Vişne reçeli efendim.
Lütfen bundan sonra çok dikkatli olalım. Zeynep Hanım'ın önüne özellikle vişne reçeli koymuyoruz. Alerjisi var, yüzü gözü şişiyor sonra.
Peki efendim.
Ha bu arada bir de e, salondaki bütün kolonyaları kaldıralım olur mu? Koklayınca bayılıyor, uğraşmayalım sonra.
Tamamdır. Siz bilirsiniz.
Aa, ne garip bir kız bu ya. İnsan kolonya koklayınca bayılır mı? Aksine ayılır.
Hiç, ayılır.
Daha neler var bir bilseniz.
Başka ne var?
Zeynep Şanlı. Vişne reçeline alerjisi var. Kolonya koklayınca bayılıyor. Yüzme bilmiyor. Çikolatadan nefret ediyor. Yükseklik korkusu var. Aşk filmlerini sever. Ah be Zeynep, ne kadar farklıyız biz seninle. Vişne reçelini sevmemek ne demek? Evdekiler Zeynep Şanlı'yı tanıyor. Dikkatli olmam lazım. Bir zamanlar ben de aşk filmlerini severdim.
Durun! Bu masada bir eksik var.
Kuş sütü?
Hala bulamadınız mı eksiği? Sultanım nerede?
Annem bu sabah biraz rahatsızlandı.
Ne?
Kahvaltıya geçinecek.
Nesi var sultanımın?
Önemli bir şey değil. Afiyet olsun.
Dün akşam aniden kalktın gittin. Şaşırttın bizi ya. Varsa bir durum biz de bilelim. Anlatmadığına göre demek ki bu çok özel bir durum. Bizimle paylaşmadığına göre ama hiç olmazsa müstakbel eşini anlatabilirsin ya. Merakta bırakma kızı. Bak müstakbel eşin çok üzüldü.
Müstakbel mi? Allah yazdıysa bozsun.
Hmm, eminim üzülmüştür.
Bütün gece seni sordu ya.
Tabii tabii sormuştur. Tüm gece mezarlıkta peşimden koştu uyuz. Şey, Azmi Bey. Dün acil bir işim çıktı öyle. Hızlı hızlı çıkmam gerekiyordu. Pat diye apar topar oldu ama kusura bakmayın.
Tamam evladım tamam. Ama bundan sonra böyle durumlar olursa en azından müstakbel eşine bilgi verirsin.
Çok da merak ediyordum ya ben. Melahat'cığım, şu vişne reçelini uzatır mısın bana?
Uzat uzat. Aa! Melis, Zeynep'in vişne reçeline alerjisi yok muydu? Çok güzel reçelmiş ya. Uzun zamandır yememiştim ben bu kadar güzel reçel.
Ya Zeynep ne yapıyorsun? Yememen lazım. Çıkart ağzındakini. Alerjin var senin. Çıkart onu.
Unuttum.
Zeynep Hanım, Zeynep Hanım iyi misiniz?
Ya Murat komiserim, ya yardımcı olsana, kurtarsana Zeynep kızımı.
Ölsün de kurtulalım ya. Yeter. Ne yapayım? Öksürüyor Azmi Bey. Öksürüyor yani. Dur su iç. Dur bir sırtına bir.
Melis, Zeynep alerjisi tutunca ne oluyordu?
Ya ne olacak? Yüzü gözü şişiyor.
İlacım var benim, ilacım.
Ay Allah'ım ya nasıl unuttun da yedin?
Aspirin değil mi o ya?
Süper bir ilaç Melis bu. Hemen alerjiyi yok ediyor.
Tamam ateşin falan çıkmadı değil mi?
Yok yok iyiyim.
Aa, bu yüzük. Bu yüzük Zehra'nın nişan yüzüğü. Ziya yazıyor.
Zeynep Hanım o yüzüğü nereden buldunuz?
Ya ben de size bunu anlatacaktım. Mezarlıkta buldum.
Ne?
Mezarlıkta mı?
Pis hırsız. Yüzüğümü çalmış.
Evet. Ben dün gece Zehra'nın mezarını ziyarete gittim. Mezarı başında bir adam gördüm.
Bir adam mı?
Evet.
Ha evet. İşte bu. Kertenkelenin ruhu. Kertenkelenin o alçak sahtekarın ruhu orada.
Ay babacığım çok korktum.
Korkma kızım. Korkma. Babam burada. Baban seni korur. Kertenkele namussuzu benden pis bir şekilde tırsar.
Ne tırsacağım senden be? Allah'ın meczubu.
O kertenkeleyle yarım kalmış bir hesabım var zaten. O kızıl ejderi de başımıza o musallat etti. Geleceği varsa göreceği de var baba.
Ahan da buradayım Kemal. Ne yapacaksın lan?
Saygısız. Saygısız konuşma. Sus. Zaten o kızıl ejder denilen musibeti başımıza sen musallat ettin.
Ya baba ben ne yaptım ya?
Azmi Bey bırakın ne olur uğraşmaya değmez.
Pardon, biz sizinle tanışıyor muyduk?
Tanışmıyoruz canım. Ben seni ilk defa görüyorum.
Sen beni nasıl tanımazsın ya?
Tanımak zorunda mıyım?
Ben seninle konuşmadım mı?
Peki bab.
Ya yeter! Burada önemli bir şey öğrenmeye çalışıyoruz ya. Kertenkele hayatta mı değil mi? Zeynep Hanım, siz adamın yüzünü görmediniz değil mi?
Lan yüzümü gördü de numara mı yapıyor bu kız acaba? Zeynep Hanım, Yılmaz komiser bir soru sordu. Adamın yüzünü gördünüz mü, görmediniz mi?
Uyuz komiser. Yüzünü görsem bile sana söyler miyim? Maalesef görmedim. Yani mezarlık çok karanlıktı. Ben onun peşinden gittim ama kaçmaya başladı. Sonra bir kar maskesi taktı. Zaten kaçarken çalılıklara takılıp bu yüzüğü düşürmüş olmalı.
Tamam işte bu. Kertenkele ya bu. Onun ruhu, hayaleti, hortlağı hepsi Zehra Hanım'ın mezarına musallat olmuşlar.
Baba, bir sakin ol ya.
Ya kertenkele diyorum, anlamıyor musun? Kertenkele.
Ya babacığım kertenkele olduğunu nereden biliyoruz ya?
Ya iyi de Yılmaz Bey, yani iki yıl sonra Zehra'nın yüzüğü ortaya çıkıyor. Bu kertenkeleden başkası olamaz.
Melis Hanım anlıyorum da yani bu yeterli bir delil değil ki. Başkası da yüzüğü ele geçirmiş olabilir.
Başkasının Zehra'nın mezarında ne işi var?
Hemen yüzüğümü geri almam lazım.